Esenler, İstanbul'un 39 ilçesinden biridir. Kuzeydoğuda Sultangazi, doğuda Gaziosmanpaşa, Bayrampaşa ve Zeytinburnu, batıda Bağcılar ve Başakşehir, güneyde Güngören ilçeleriyle sınırdır. Esenler, 17 mahalleden oluşmaktadır. 3 ve yüzölçümü toplam 5227 hektardır. Bölge, Bizanslılardan kalma bir yerleşim alanıdır. Bu bölgenin en eski ahalisi Litros ve Avas adlarıyla kurulan köylerde yaşayan Rumlardır. Esenler Otogarı, resmi adıyla İstanbul 15 Temmuz Demokrasi Otogarı olarak da anılıyor. Avrupa'nın ve dünyanın en büyük otogar yapılarından biri olarak dikkat çeken Esenler Otogarı'ndan her gün Türkiye'nin dört bir yanına pek çok otobüs seferi gerçekleşiyor. 15 Temmuz Millet Bahçesi, İstanbul'un Esenler ilçesinde bulunan bir parktır. Park, 1912'de faaliyete başlayan Metris Kışlası'nın yerine 15 Temmuz darbe girişiminden sonra alınan kışlaların şehir dışına taşınması kararına binaen 2010